Evet arkadaşlar, God Tycoon iki Part ikiye hoş geldiniz. Tabii ki ben bu evi yeniden kurdum. Çünkü oyundan çıktığımda burası kalmıyor. Tek şu eşyaları koymadım. Ve şu gördüğünüz kadın oldum. <laughs> Erkektim, kadın oldum, neyse. Alın lan ok. Al ok. Çıktı Allah. Tenini sarıya boyayacağım şimdi onun. Hadi ya da boyamayacağım, vazgeçtim. Kaç abi. <laughs> Neyse. Şu anlık oyundaki tek böyle kişi benim. <laughs> Şu ev benimmiş gibi yanındaki ev. Bu ev benim. Geçen bölüm bulutun ne işe yaradığını öğrendim. <laughs> Bilmiyordum, daha yeni öğrendim. Kat basacağız şimdi. Evimizi fulleyeceğiz. Basacağız. Kimseyi de evimize sokmayacağız. Ama benim şuradaki dipte e, ölümde arkadaşım var. Şöyle. İnster mi diye isimli biri. Bay Final iki arkaya koyduk. Barira <clears throat> Bay Final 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 Val bir. Bay Raf. kırk bin lira lazım bana. Aa, yirmi bin oldu. otuz k biriktirip ben rafı koyacağım. Ben Fero. Aa, sarı, sarı yaptım adamı. Sarı. Naruto. Naruto'yu da öldürdüm. <laughs> Geleni katliam. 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 Bak tenli şimdi. Tenli şey yapıyoruz. Aa dur, ben kime vuruyorum? Açıl kalkanı. Açıl. Açıl. Oo, son anda. Son anda. Kimseyi buraya sokmam. Hiç kimse gelsin istemiyorum. Geliyor bak. Hop. Ya girdi ya, neyse. Girdi. Bana şu an kırk k lazımdı. Baba baba. Evime girmeye çalışıyor.
Hop. Hop. Tenini öyle sarı yaptığımız zaman kıpırdayamıyor. O yüzden seviyorum bunu. Şöyle on K birikmiş çatıyı koyalım. Sonra da valı, sonra son duvarı da koyduktan sonra evimi fulllemeye başlayabilirim. Raf. Gelme lan. Gelme. Neyse. Şu anlık video üç buçuk dakika oldu. Bu son part olduğu için hızlı gelişeceğiz. Naruto. Keseceğim seni. Naruto. Kun dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz metre. Bir şey deneyeceğim. Şu kutuları kırabiliyoruz mu acaba? Hop. Kırılmıyormuş ya. Kırılsaydı çok güzel bir set olurdu. Spesiyel iyi mi? Nuplar, nuplar, nuplar. Bak bunu yaptığım zaman az yavaşlıyor. Aslında daha hızlı yavaşlıyor. Son katı da koymaya gidiyorum. Sonra da bitiriyoruz. dört dakikada oyunu bitirdim resmen. dört dakikada bayağı para kazandım. dört dakika. <gasps> yirmi k yetti. Sonra da öleceğim. Ben bu tiple durmam. Çok kötü bir tipim var. Son duvarı koyduktan sonra bak bak. Hop. Ha, koyarken öldü. Koyarken atladım. Bende de böyle bir delikanlılık. <laughs> Öleceğim. Bu tiple duramam ben. Kız değilim ben. Ölelim. Bu arada benim arkadaşım. Bu da benim arkadaşım. İki arkadaşım da oyunda şu an. Ama ikisi de beni evine davet etmiyor. Ben de sizi etmeyeceğim. bin altı yüz biriktirip de bari kıyafetimi alayım. Bir şu kılıcı alalım. Gelelim. Windfand'i alalım. Bu neydi? Ha, Harry Potter. <laughs> Harry Potter olmak istemiyorum. Aslında güzel bir şey olur da neyse. Wind Good Morp. Aldım. Giyeceğim.
Artık ben buyum. Yeni halime alışın. <laughs> yedi bin yüz birikmesini bekleyeceğim. Ondan bulut alıp uçacağım. Hem bir şey deneyeceğim. Mesela oyunun en yüksek te-, yere çok yükseğe çıkacağım böyle bulutla. Çok yükseklere çıkacağım. En sonunda da düşeceğim bakalım. Ne olacağını çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şey olur. Büyük ihtimalle uçacağım da neyse. Biz Playing God'u alalım. Bu, şu kılıcı almayacağım. Beyblade gibi döndüğü için almayacağım. Bu kılıç daha iyi. Bu ilk, ilk vuruşunda full böyle. Bastım yine ya. Ba, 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 ba. Tur atıyorum. Adamları şu an baskına yayalım. Hadi ben gidiyorum. <laughs> Hayır, X bir beni öldürdü. Şerefsizliklere yer yok burada. Hadi ben kaçar. Girdiğin gibi öleceksin. <laughs> Şu ne işe yarıyor? Ay içiyor. Ne oldu? Ne oldu? Ha canıma ha ekstra can verdi. Hop. <laughs> Ha deneyeceğim o deneyi. Ne kadar uçabilirim diye bakacağım. İki arkadaşım da oyundan çıktı. Tek ben kaldım. Hadi deniyorum. Çık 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 çık. Nereye kadar acaba? Tamam bırakıyorum. Tıt. Bu muydu ya? Ben daha güzel bir şey ekliyordum. Bir daha. Daha bir sürü kuracak şey var. Şu adamın evinin tepesine düşeceğim ben. Adam şaşırsın istiyorum. Şöyle. Yükseğe.
Ya bir çıkamadım. Hah, gidiyorum. Tam adamın çizgisini gördüğüm iyi oldu. Öncekinde bu kadar gelmemiştim. Şöyle az gidelim. Bırakalım. Geliyorum. Tam bu kadar da eklemiyordum ya. Çok az da. Ben az daha zıplarız sanmıştım. <laughs> Uçurdum adamı. Uçurarak öldürüyorum. Ekstra canım gitti bu arada. Ekstra canım vardı. O bitti. Şu an tek bir canım var. Şu an ben şuradakini health potion olacağını biliyorum. Şunun şu health potion, can potionu. Ben bunu merak ediyorum. Tornado bomba. Kesin bu, bu kesin bu tornado yapacak. Ay, tornado derken kasırga yapacak. Çünkü ismi tornado. Atalım. Kaç. Bu muydu ya? Ben de tornado bırakacak sanıyordum. Rastgele bir yerlere açacağım. <laughs> Millet tekliyor mu acaba? Videonu merak ediyorum. Tekliyorsa güzeldir. Tek demiyorsa çok kötüdür. Ne oldu? Yine bir şey olmadı. Yine at. Bak hiçbir şey olmuyor ya. Ben de bir şey oluyor zannettim. Aa, tornado derken buyum. Görünmez kasırga çıkartıyor. Git lan. Uçururum bak, uçarsın. Uç. Allah'ına kavuştu. <laughs> Hop. Kafasına bir tane koymam yeterli. Baba. Uç. Şöyle aynı yere bir tane daha atayım. Arda arda uçacak sandım ya. Allah. <laughs> Havada. Tıt tıt tırırıt tıt tır, evime gidiyorum. Hop. O havalı giriş. Bu yirmi beş binin yedi yüz, yedi bin beş yüzünü birazdan harcayacağım. Şu yirmi beş bini de can iksirini harcayacağım. Şu an oyunu bitiriyorum ya. Az kaldı. Heal potion bitti. Ya da alayım, canım azalırsa içerim. Bitiriyoruz oyunu ya. Çok az kaldı. Ama kaç bin lira kaldı belli değil. otuz beş bin. And bak evime girmeye çalışacak. Sen kimsin? Benim evime girmeye cüret, cüret edersin. Cüret edersin miydi ya? Film izlemeye izlemeyi unuttum. Gel lan. Gel lan, yiyorsa gel. Adam oraya nasıl gitti acaba? He, ben vurdum. Orada gizlenemezsin. Ha, öldü. Paramparça oldu. <laughs> Aa. Sen buraya böyle mi giyiyordun lan? Sana iyilik yapıyorduk. Şerefsiz. Neyse. Ben yirmi beş bin biriktireyim şurada. O son çatı dekorasyonu da koyayım. Bütün dekorasyonları koyalım. Şu oyunda bitirelim. Yarın yeni bu akşam yeni video gelecek. Video ya bulamadım. Video şimdi hazırladım ama. Video seyredemeyeceğim. Hmm. Tornadoyu alalım. yirmi beş bine şunu koyalım. Çatımız nasıl oldu acaba? Çok merak ediyorum. otuz beş bin lira, ay kırk iki bin beş yüz lira kaldı. Onları da topladığımız zaman bitiriyoruz. Dur, şöyle havalı çıkış yapalım. Diyecektim bu ne ya? Çok kötü bir çıkış yaptık. Neyse. yedi bin beş yüz, on beş bin, yirmi bin. Toplam kırk iki bin beş yüz. Bu bu.
Ben öldüm ya. Onlar takılmış, bana oyun oynuyorlarmış. Tamam lan, geliyorum. Bu sefer fena sinirlendim. Son yirmi yedi bin beş yüz lira lazım. yirmi yedi bin beş yüz. Bay dekorasyon. Ha, buraya tornado koyduk. Ha dur, unutuyordum şunları. Aa, kafam böyle kaldı. Havalı bence. Korkarlar galiba benden. Ha geldi ya, gelmeydi. Hop hadi gelin. Hadi yiyorsa gelin. Aa. Ya nasıl vurdu oradan? yüz bin metre var aramızda. Geliyorum lan. Şu wind iki kılıç alacağım. İnat oldum. Bakkala gidiyorum. Bir kılıç alacağım. Bir kılıç alacağım. Aldım. yedi bin beş yüz lira tuttu ama. Bende de var lan o kılıç. Geliyor mu oğlum? Son yirmi bin lira kaldı bu arada. Video yirmi dakika gibi bir şey olacak. Geliyor mu oğlum? Belki yirmi dakikayı da geçer. Orasını bilmiyorum. Gel, gel. Korkuyor musun? Gel. Bak can iksiri içti ya. Gel şuraya. Ya. Lan nasıl? Hacker bunlar ya. Hızlı koşma almışlar. Sinir oldum. Canımın azaldığını görünce direkt hücuma geçiyorlar. İnadıma full size odaklanmazsam. Siz mi inat, ben mi inat lan? Geliyorum lan. Bu sefer intikamım acı olacak.
Şu son dekorasyonları da koyuyorum. Bitti, bu kadardı. Tycoon'u da bitirdik. Şu son adamları ben iki, ikisini de bir kere öldürüp videoyu kapatacağım. Sinir oldum çünkü onlara. Bu arada birinci videoyu da izlemediyseniz kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Bu sefer keseceğim lan seni. Lan nasıl kesildim? İkimizde de aynı kılıç var. Sinir oldum. Hacker mısınız ya? Sinir oldum şu an. Tornado bombayı da kullanmıyorum. Direkt bu kılıçtan girişeceğim. Direkt bundan girişeceğim. Elimde kılıçtan girişeceğim. Gel oğlum, bu sefer keseceğim. <gasps> Sinir oldum şu an. Sinir ettiler beni. Lan ben niye? Gel lan. Gel lan. Korkuyor mu? Ne oldu? Kalkanım var diye korkuyor mu? Bunlar kalkanım varken anne. Ağla. Sen de git. Ben sizin evinize girip kılıcı almazsam aklıma gelmiyordu. Sizin evinize girip o kılıcı almazsam. Ha. Şöyle üç tane kılıcım olacak. Bayağı eşya taşıyacağım. Benim aklıma gelmiyordu. Ben de alırım madem. Bana ne? Savaştan sonra için iki tane daha alacağım. Hop. Bir tane daha aldıktan sonra bitiyor. Hadi bakalım. O son kılıcı da sizden alacağım. Kendi kılıcınız, sizin kılıcınız verse sizin kılıcınız. Hadi bakalım. Onlarda hızlı koşma da var. Onu da alayım. Bunu da alayım. Ha gittim bile ki ha. Bende de içme var. Ha. Ağla ağla ağla. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Üzülüyor mu? Ne oldu? Ha bana vurmaya çalışıyorlar. Ağlayın, ağlayın.
Hadi bye. Oo, oo, oo. Ha bu da şeymiş. Tornadoymuş. Bak. Tam tersi. Ya ben nasıl öldüm ya? Ha o da öldü en azından. Ben ondan kılıcıyla onlara saldıracağım. Daha iyiymiş. Daha mantıklıymış. Kendi kılıçları verse kendi kılıçları. Tornadoyu da alayım da bari. Hiçbir şey kalmasın. Şöyle hızlıca bozuk haliyle gidelim. Ha ben ondan evine gireceğim ki alacağım o kılıcı ben yeniden. Bir yumurta aldım eve gidiyor. Gittim bile, gittim bile, gittim bile. Yemezler. Ağla. Yiyeceğimi sandı. Atmaz ki öldü. Gel, gel. Ya nasıl vurdun? Hackerlılıkta bir numaralar. Bir numaralar ya. Sinir oluyorum. Geliyorum lan. İnadıma hep sizi katledeceğim. Geliyorum lan. Benden çekeceğiniz var. Ben direkt böyle gidiyorum. Bana ne? Gelemeyeceğim mi ben oraya? Geleceğim. Hop bak vuracaklarını sanıyorlar. Orada bunlar beni bekliyor. Biliyorum zaten. Gördüm.
Git lan. İki tavuk aldım. Hop bakalım. Al lan. Al lan. Kat basta giremesiniz. Hani de adamın kolaydı ya arkadaşın varken beni öldürmek, bana saldırmak kolaydı ya. Hadi. Hadi yoluna. Adana merkez patlıyor herkes. İnsan ses. Ha. Artık arkadaşı tamamını giremeyecek. Kat basmam baya büyük bir hataydı. Çok büyük bir hatası oldu onun. Kat basmaması gerekiyordu onun. Bastı. <laughs> Arkadaşı da giremez oldu. Ya ikimiz birden öldük. Windforge'yi al. Ben şimdi sizi tutuklamaya gibi gelmez miyim? Geleceğim. Geleceğim ben. Geliyorum ben yine. Benden kaçışınız yok. Çıkartı.
Öl artık, öl. İkimiz birden öldük. Toplu öldük. La onlar öldürüyor da ben niye öldüremiyorum anlamıyorum. Hile mi açtınız? Canım sıkıldı he. Yeter gari. Geliyorum ki ben yine. Kaçışınız yok benden. Lan! Ha kaçtım. Naruto sen bir git. Allah sıçtı. Kaç kaç. Havana yakalarsın. Geliyor bak. Hop. Ben bayağı can iksiri alacağım şu an. Bayağı can iksiri alacağım. Üç tane can iksiri alacağım. Öyle de alacağım ben bunları. Canım yok çünkü benim. Tamam, bugünkü videomuzdan da bu kadar. Ben bunları döveceğim. Akşamki videoyu da izlemeyi unutmayın. Bay bay.